Merhaba arkadaşlar, ben KORO Sensei öğrencisi. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım mangalarımı göstereceğim bu videoda sizlere. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz ve like atarsınız. Like atarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçmeden önce size ufak bir şey söylemek istiyorum. Bu mangaların hepsini yeni almış sayılırım ve birkaç arkadaşım bana tripod önerilerinde bulundu. Tripod olursa videoyu sabitlersen daha güzel olur dedi. Ben de yakında bir tripod almayı düşünüyorum. Bu videoyu da böyle idare edersiniz. Sevinirim ve tripod almamı istiyorsanız yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Sağ taraftan başlayalım. Bunların hepsini yeni aldım. Zehirli şeker. Zehirli şeker ülkemizde pek popüler değil çünkü birkaç defa basıldı. Ve basıldıktan sonra, yani eskiden basıldı bunlar ve şu an baskısı yok. Tükendi. Bayağı oldu tükeneli. Ben bunu ikinci ele zor buldum ve kondisyonu gerçekten mükemmel. Şöyle göstereyim. Arkası uzun, o yüzden konusunu pek şey yapamayacağım. Siz durdurup burada okuyabilirsiniz. Kahramanlık Akademimi sevenler, onun incelemesini izleyenler benim videomda. Ona benzer bir manga ve bu arada bu soldan sağa doğru okunuyor. Çizimlerinde şöyle. Eski çizimler. Bir sonraki mangamız ismini tam bilmiyorum. Yanlış okursam kusura bakmayın. Dramacon diyebiliyorum ben. Bu bir aşk mangası. Bu da bir iki ciltlik bir manga sanırsam. Şöyle. Bu ikisini daha okumadım. Şöyle arkasını da okuyabilirsiniz buradan. Ben video pek uzun olmaması için okumuyorum. Bu arada bu 16 yaş üstü kişilere öneriliyor. Bu da 13 yaş. Arkasında olduğu gibi. Bu da eski bir manga. Bunu da ikinci ele zor buldum. Böyle. Bu da soldan sağa okunuyor. Şimdi en çok istediğim ve alınca çok mutlu olduğum ve heyecanlandığım okumak için Ajinler. Şimdi Ajin gerçekten ülkemize çıkmış en iyi mangalardan biri. Kapakları da öyle aynı şekilde aşırı güzel bir manga. Şimdi bir ön kapağını göstereyim size şöyle. Ajin yarı insan. Arka kapağı böyle. Bunun incelemesi geldiği için çok fazla şey yapmıyorum. Şimdilik yeni aldığım mangalar adlı konulu video çekiyoruz. Çizimlerinden şöyle göstereyim.
Aşırı güzel çizimleri var. Çizim ve yazar hakkında şuradan ulaşabilirsiniz yani, bunlar çizim ve mangakası onlar. Ajin 2. Ajin 2'yi aldım. Ajin 2 yarım insan. Ve Ajin gerçekten inanılmaz öneriliyordu. Ya ben de almayıp ne yapayım dedim. Ajin 3. Şu an ben Ajin 3'ü okuyorum bu arada. Size de kesinlikle Ajin'i öneririm. Yeni yeni başlayacak olsanız da öneririm yani, eğer aksiyon seviyorsanız, macera seviyorsanız. Ve Ajin 4 kapağı çok güzel ya. Ve kondisyonları mükemmel geldi yani, hiçbir sorun yok, o yüzden göstermiyorum. Ajin 5. Ajin incelemesi gelecek yakında. Ajin 6. Ajin 6 da çok güzel kapağı. Ama diğerlerine göre biraz dandik gibi geldi. Sonra Ajin 7 var. Ve bu kadar benim aldığım mangalar. Yaklaşık 10 tane falan. Şöyle. Evet, bunlar. Yeni aldığım mangalar adlı videom bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'ı benden esirgemeyin ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben KORO Sensei öğrencisi.